Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün görmüş olduğunuz gibi yeşil oyun çarkımız var. Var. Çarkta isimlerimiz var. Var arkadaşlar. Ama ne oldu lan? Lan bu niye P U B G'ye girdi? Heh. Şimdi arkadaşlar çarkımızı çevirdim. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? İzlenme kazan hemen çıktı. Peki kazanırım yani videoyu at-, atınca belki kazanırım. Bir daha çeviriyorum, ne çıkacak? Ya FNAF çek çıkmasın. Ha, duyurum yapayım ya. Puh. Duyuru yap. Ne oyun istersiniz? Duyuru bu olsun. Ne oyun ist- Arkadaşlar ne oyun istersiniz? Onu yazın yoruma. Yani. Yani yazın. Yani diğer videolarıma da yazabilirsiniz. Ne oyun istiyorsunuz? Tamam, bir daha çevirdim ha. Ya hadi aga bir oyun çıksın da bir oyun oynayalım. Hayır, ceza vermeyin kendime. Oh. Karar ver ve oyun çek hemen. Tamam. Tamam. Giriyorum. Ne çekmek çekeyim lan? Hadi Among Us, hadi hadi. Hadi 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 hadi. Şarkı çevirdim. Bir, bir oyun çekecekmişim. Among Us olsun burada. Ya ben Among Us'çıyımdır gençler. Yani. Heh, evet arkadaşlar geldim. Şuradan bir ne oynayalım ya? Hangi server'a girelim? Şuna gir ya. Şimdi arkadaşlar imposter olma taktiğimizi göstereceğim. İlk ya kırmızı ya turuncu rengi alıyorsunuz kovboy şapkasıyla. Sıyla. Ondan sonra burada kalıyorsunuz ve imposter oluyorsunuz. Ama tabii taktik şey yaramaz. Puh! Sizi. Beni, beni kesmeyin va. Görevler nerede? Heh, şurada. Yapayım şunu. Lan birileri ölseydi niye basıyorsunuz? Öf, bunu ne? Dört kişi başlattılar. Acı diye bir server. Aha aha hemen turuncu alma zamanı.
Arkadaşlar bu arada sarıda oluyor mu diyeceksiniz. Sarıda olmuyor. Sadece turuncu ve yeşilde oluyor. Bakın. Bunu yapmanız lazım. Kovboy şapkası ya turuncu ya kırmızı renk. Puh. Tamam tak. Bugün işe yaramıyor. Kesmeyin. Kesmeyin beni. Kesmeyin beni. Kesmeyin beni. Doğru şu benzini. Lan öldüm zannettim. Hiç kimse ölmedi. Niye? Niye basıyorlar ya? Şuna gibiyim. Tamam şurada kalayım, imposter olacağım. Şurada kalacağım ve imposter olacağım. Başlatın lan. Lan başlatsanıza. Lan başlatın başlatın. Lan başlatsanıza. Aman çarkımı çevireceğim ben. Bana ne? Çevirdim, ne çıkıyor? Ne oyun ne çıksın ya da YouTube YouTube'a video at çıksın. Yok yok bu çıktı bu çıktı. Tamam bunu oynayacaksam Among Us giberim. Bana ne? <laughs> Among Us giberim ben. Ne diyor lan bunlar? Neyse hadi başlayalım. Başladık hadi lan. Heh, sonunda. Hadi bir imposter ver ya. Benim rengim kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi. <laughs> Hadi bakayım. Allah! Ya tam elektrik verecektim. Niye basıyorsunuz? Ya şu Berina'yı asabilir miyiz? Şu Berina'yı asabilir miyiz lütfen? Bu ne, oy verme çok az. Ben Berina'ya verdim, bana ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Suya gitti. Ne oldu? Ne oldu? He şimdi tamam, oyun bug'a girdi bir an.
Hadi bakalım. Biz kazandık. Değil mi? Ne oldu? Neden? Ha ne oldu? Oyun mu çöktü? Aa! Oyun G G. dört dakika yasaklanmışım. Neyse neyse. Hemen çarkımızı çevirelim arkadaşlar. Ne ne çıkıyor? Hadi ne çıkıyor? Güzel bir şey çıksın. Vlog çek çıkma. Vlog çek çıkma. Hayır ya. Ama ben vlog çekmeyeceğim tabii. Bu da at kafası Y T falan da vlog çektim. O yüzden vlog çekmeme gerek yok. Hayır. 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 Ben şöyle çevirip şuradan başlamak istiyorum. Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor. Ya duyuru yap kendine yaptım. Arkadaşlar ne oyun oynayayım? P U B G mi oynayayım, Minecraft mı oynayayım, Brawl Stars mı oynayayım, Roblox mu oynayayım? Hangisini oynayayım? Bir tane daha bir oyunu var. Eğer ses size konuşma bir oyun istiyorsanız... Ay yok, Among Us'u unuttuk lan. Among Us hangisinden? F NAF çek ve video at. Neredeydi benim şu F NAF var? He burada. Tamamdır, gireyim şu F NAF'a. <laughs> Oyun içinde oyun oynuyoruz. Ay biliyorum, oyun içinde oyun oynuyoruz. Abi video kaç dakika oldu? sekiz dakika olmuş. Tabii ben. Tabii arkadaşlar ben tabii siz ve ben video atmadan önce oynamıştım. Yani bu arada falan açmıştım da Lefty'ye almadım. Yani böyle bir mallık var tabii ki. Bakalım onun düşük fiyatta hiçbir şey yok. F NAF çekmeyeceğim şu an ya. Yani F NAF çekmeye gerek duymuyorum. Yani çok, çok sıkıcı geliyor bana ya. Neyse bir Brawl Stars'a girip videoyu bir kapatalım bence. Bence bir Brawl Stars'a girip videoyu kapatalım.
Arkadaşlar şimdi az önce bana ne çıktığını bilemezsiniz. Büyük kutu açtım. kırk yedinci kademede bu pasta. Ne çıktığını size söyleyeyim mi? Bu çıktı arkadaşlar. Abim. Videodayım. <laughs> Videodayım. <laughs> Oo abim yalnız P S G Mike almış. Yeşil oyun çark yazayım. Yeşil oyun çark videosu. Efso çıkma oranım sıfır nokta nokta sıfır sıfır elli sıfır elli iken bu çıktı. Dur, büyük kutudan yazayım. Ben şimdi yazayım. Ve kaç karakter? otuz beş. Ya harbi videom çok iyi. Ya ben videoma başlasam mı ya? Neredeydi lan şu? Lan neredesin? Alta mı gittin? Nereye gittin lan? Bir saniye diyor abim. Okey. Lan yayının dakikasına bakacağım. He şuradasın. on iki dakika mı? Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.